Nazi Almanyası'nın İkinci. Dünya Savaşı sonunda teslim olmayı kabul ettiği gün olan 8 Mayıs birçok ülke gibi Ukrayna'da da Zafer Günü olarak kutlanıyor. Ancak güney ve doğu bölgelerinde ayrılıkçı hareketlerle mücadele eden ülkede kutlamalar bu yıl sönük geçti. Kiev yönetimi sabotaj düzenleneceği yönünde ihbar aldıkları gerekçesiyle kutlama törenlerinin düşük profilde yapılmasına karar verdi. Kiev Kahramanlar Parkı'nda yapılan törene katılan Başbakan Arseniy Yatsenyuk yaşanan sürecin sonuna dair olumlu mesajlar verdi.
Those who are terrorists,
Teröristleri, zarar verenleri yargı önüne çıkaracağız.
bring them to justice,
Ayrıca ülke çapında da diyalog süreci başlattık ve sonunda ülkenin bir bütün olarak kalacağına inanıyoruz.
will be united.
Önümüzdeki hafta içerisinde Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Herman Van Rompuy'un da Kiev hükümetine destek için Ukrayna'ya gelmesi bekleniyor.